Ee, işte bugün silah yarışı oynuyoruz. Ben biz Counter Strike aldık.
Evet.
Counter Strike'e. Silah yarışı adlı bir şey oynuyoruz şimdi.
Counter Strike. İndirimlerde on altı T L'ye düştüğü için hemen abilerimiz oyunu aldılar.
Hani Black Friday Black, Black Friday indirimi olduğu için. Her sene oluyormuş Black Friday.
Ya öldüm ya.
Ben öldüm yine. Aa, ölmedim. Ölü, aa öldüm. Çok kötü oldu. Bok gibi oynuyoruz tabii, yeni başlamışız. Aa, adam öldürdüm. Ama öldüm yine. Abi, abi Berkay öldü. Ee, oyunda e, işte Kör Rami şey Başar abi.
Başar abi.
E, Babür V iki de şey e, ismi neydi? Berk'di. Berk yani. Berk'ı da diyoruz biz arkadaşlar arasında.
Evet.
Takma isim gibi bir şey. Neyse ya yine öldüm, ben çok noobum ya. Vallahi bok gibi oynuyorum ben bu oyunu.
<laughs> Ben proyum.
<laughs>
<laughs> Ben çok iyi oynuyorum.
Bunu aldım. Ben Mac maç maç on silahını kullanıyorum.
<laughs>
Berk, Berkay yeni başladı.
Aa, A K A K kırk yedi oldu. Evet. A K kırk yediye geçtim. Bir de F'ye basarak bu silahları inceleyebiliyormuşuz. Öldüm yine. Çok noobum.
Ayıp ediyorsun ama Başar abi.
Bir şey olmaz.
Öldüm.
Gösterdim ben sana, çok bir şey olmaz Başar abi.
Efendim?
Aldık.
Ya. Ya Başar abi ne yapıyorsun ya?
Skype'den mesaj attılar. Skype'den. Arkadaşlarım Skype'den mesaj attı. Skype. Skype'den konuşuyoruz bu arada.
Ya.
Skype çok güzel. Skype ses sıklıkları kaliteli veriyor.
Hmm.
Skype çok güzel.
Her yerden vuruyorlar ya.
Ben de çok öldüm ya. Vallahi çok boktan oynuyorum. Hatta babasınca bir skoru göstereyim. sekiz, on, sekiz kere ölmüşüm. iki tane asist yapmışım. on bir kere he, ölmüşüm. Tamam öyle işte. Bok gibi işte. Baksana adam yirmi beş on yedi oynuyor, çok güzel. Bunu aldım. Hadi be. Bir kişi öldürüp bir kişi ölüyor. Vallahi hep böyle oluyor. Çok kötü oynuyoruz be. Ama işte bayağı
Ben proyum bir kere, tamam mı?
Tamam.
bayağı oynadıktan sonra alışırız.
Ben dünyanın en iyi oyuncusuyum.
Sen bizden önce başladın tabii. Bir hafta önce aldın. Biz daha yeni.
Rusya.
Öldüm yine. Bot öldüm hatta. Çok nobuz tabii, biz de bot olduğumuz için.
Ya öldürüyor beni ya. Seni piç.
Çok ayıp Berkay.
Küfür etme. Terbiyesiz.
Sana ne Başar abi ya.
Babür V iki beni öldürdü. Çok kötüsün Babür V iki.
Ayıp oluyor Berkay.
Ya Başar abi.
Bir pompalı.
Mesela bizi mi koparıyorsun anlamadık ki. Ben geçen Kopa Kolpaçino izledim.
Adam beni kızdırıyor Başar abi.
Kolpaçino çok güzel dizi. Dizi demişim ki.
Aynen.
Çok güzel.
Ya. Hmm.
Ben ne silahmışım? Nova. Nova. Çok güzel silah. Benim rankım da Nova.
Hani sen dün almıştın yalancı.
Dün aldık ama çok oynadık. Dün yedi yirmi dört oynadık. on tane kazanma yaptım ki. on tane kazanma yapınca Nova oluyormuşuz. Nova.
Ben daha yeni aldım.
Silver varmış bir de, silver.
Botları ölüyoruz. Bot
Uzman bot koyuyorlarmış.
Ya.
Uzman bot. Öldük yine ya.
Öl artık ya.
Revolver diye bir silah var. Ben de ne oynuyorum? Sıcar yirmi. Sıcar yirmi. Sıcar yirmi. Güzel. Sıcar yirmi. Auto sniper'miş bu. Auto sniper. Aa, adam aldım bu sefer de.
Ya piç.
G G
Seni sen piçsin piç. Şerefsiz seni.
Berkay ya
Terbiyesiz.
Seni hiç sevmiyorum.
küfretme. Küfretme Berkay.
Geber piç.
İşte ben şaka olarak algılıyorum.
Sen tam bir piçsin bir kere, tamam mı? Noob.
Ya bir sus be Berkay be. Çok şerefsizlik yapıyorum.
Ya Anıl abi ya sen piçsin piç. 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 Piç insan piç.
Berkay gel bıçakla diyorsun illa.
Öldüm.
Sen konuşma lan Başar abi. Ha gel.
Gel. Gel bıçak.
Siz gidin nooblar sizi. Gelsene adam sen gel.
Ve el bitti. Çok hızlı bitti ya.
Heh, yenildik.
Korkak seni korkak. Seni sen korkaksın. Piç piç.
Gel bir el daha oynayalım.
Evet bir el daha video çekelim. Piç.
İşte böyle kötü biri. Şimdi Başar abi ma Başar abi mahallede dövün bunu.
dört dört değil.
Başar abi. on kişi dalın Başar abi.
Ha, sen döversin evet. Seni anneme söylüyorum. Beni dövemez.
Söyle.
Döverim. Hiçbir şey de diyemez.
Babama söylerim senin babanı döver.
Dövemez.
Ağzını burnunu.
Berkay Anıl'ın babası polis.
Evet.
Polis mi? Benimki pilot.
Kilot.
<laughs>
Pilot pilot.
<laughs> Kilot anladım ben.
Hem de böyle kaslı kaslı.
Pilot mu?
Babanın boğazını sıkar.
<laughs>
Ya çok mu komik? Seni gidip piç. Piç.
Çok ayıp Berkay. Sana yakıştıramadım.
Aynen çok ayıp. Ben mahallede ağzını burnunu kıracağız.
Sana ne ya?
Bu kere de Baggage adlı map'e girdik. Baggage çok güzel map. Baggage.
Seni ilgilendirmez Başar abi. Sus. Sizi gidip piçler.
Ben Baggage map'ini ilk defa gördüm. Baggage. Çok güzel map galiba.
Başar abi benim babam senin babanı tokatlar.
Şu şurada yazıyor. Baggage.
Hem de öyle böyle değil.
Bir daha böyle kötü konu bir daha böyle kötü konuşursan sen annene söylerim.
Ya hayır. Söylemeyeceksin.
O zaman doğru düzgün konuş.
Söylemeyeceksin.
Doğru düzgün konuş söylemeyeyim. Değil mi Anıl?
Evet. Haklısın Başar abi.
Hayır, bunun olması imkansız. Olamaz. Olamaz.
Ben map'i ilk defa oynadığım için kötü oynuyorum tabii ki. Silah yarışı.
Olamaz. Anıl abi ikilimi çalıyor.
P doksan aldım. P doksan güzel silah mı? P doksan.
Anıl Adem abi.
P doksan. Aa mak yine maç yirmi beş on.
Ya seni gidip piç piç piç. Beni öldürenlerin hepsi piçtir.
Yine maç ondayım.
Berkay bak annene söyleyeceğim bir daha yaparsan.
Ha söylersin.
İyi sen bilirsin. Annen senin bilgisayara oturmanı yasaklayınca görürsün.
Aha, sana ne?
Ben ben bu ben Baggage'yi çok kötü oynuyorum ya Başar abi.
Seni ilgilendirmez benim küfür etmem bir kere, tamam.
Sen iyi oynuyor musun? Baggage'yi hiç sevmem.
Başar abi sen çok biliyorsun ha. Benim babama söylersem görürsün gününü piç.
Sen kaşındın Berkay.
Yo ben kaşınmadım, sen kaşındın. Babama söyleyeceğim seni.
Söyle.
Tamam Berkay yeter, daha video çekiyoruz burada ya.
Ne diyorsun ya?
Annem Berkay. Büyüklerine sevgi.
Tamam sevgi gösteriyorum ama saygı göstermek istemiyorum.
İkisini de göstermek zorundasın Berkay.
Ben be baze kill yaptım. Baze kill. Çok mu komik belki de.
Tamam abi, daha daha küfür etmeyeceğim abi. Başar Anıl abi.
O iki kişi aldım proyum dediğim anda öldüm.
Başar abi sen çok mu iyi oynuyorsun bu oyunu abi?
Yo. Yeni aldım daha oyunu.
Yeni mi aldın abi? He anlıyorum abi.
Ben ne A U G silahını demişim. A U G güzel silah mı? Ben hiç bilmiyorum ki.
Avuk değil, avuk değil o cahil avuk avuk.
Ha tamam ben bilmiyorum.
Bundan ben öğrettim. Seni gidip pis cahil.
Öyle deme ama bak senin anneni söyle. Benim, benim hakkımda benim hakkımda kötü konuşuyordu.
Bana ne bak. Senin gibi konuşurum. Sen pissin piç piç. Bana kim öğretti bunu biliyor musun? Arkadaşım öğretti, sınıf arkadaşım.
Onu dövelim biz.
Birini çok seviyorsan <laughs> piç diyecekmişsin. Onu öğretti bana. Ben o yüzden
Çok yanlış öğretmiş. Arkadaşım biraz sıkıntılı.
piç. He, tamam daha arkadaşlığımı kestim, konuşmayacağım o piçle.
Aynen konuşma çünkü sana kötü şeyler öğretmiş.
Berkay sen Babür'ü nereden öğrendin?
Piç piç. Babür. Abim öğretti. Hani izletti dizisini. Abi.
Sen de çok sevdin, onun ismini koydun değil mi?
Evet Babür. Evin hiz- hizmetkarı Babür.
Ben de izlemiştim bir ara, çok güzel.
Babür'e bak sen.
Ya.
Babür bizden önce aldı oyunu ama reko, rek, e, e, rekabet, rek, rek, rekabetçi oynamadığı için rankı yoktu.
Sen hayır, o rekabetçi değil. Pis cahil. Kompetitif.
Kompet
Onun gerçek ismi kompetitif.
Kompetitif sen İngiliz sen İngilizce oynadığın için oyunu biz Türk Türkçe oynuyoruz, Türkçe. Türkçe'de re, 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 rekabetçiymişiz. Öldüm yine kör Romi.
Ciddi misin? Aa, yeni öğrendim. Peki oç ne demek oç? İyi birisi demek değil mi oç?
Okul okul çocuğu demek.
Okul çocuğu mu? Aa, bana arkadaşım orospu çocuğu diye söylemişti.
Evet. <laughs> Yanlış söylemiş.
Bu ne demek onu da bilmiyorum benim.
Yanlış söylemiş. <laughs>
Onu da hiç bilmiyorum ama ne demek olduğunu, iyi birisi demek herhalde.
Yanlış söylemiş.
Orospu çocuğu demek.
Yanlış söylemiş. <laughs>
Anıl abi.
Evet.
Sen de bir orospu çocuğusun.
Hayır, okul çocuğuyum ben. Ya onun ne demek olduğunu bilmiyoruz ki. O yüzden kullanmayalım.
Anlamını bilmiyorum abi. İyi birisi demek herhalde.
<laughs> Ben <laughs> bence de, çünkü ben de bilmiyorum.
Orospu çocuğu. Hem de gerçek ismi orospu çocuğu.
Ben de dokuz yaşında olduğum için bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun abi. Ben de bilmiyordum. Arkadaşım öğretti onda.
İşte galiba iyi bir şey, bir, bir şeydir.
Çok iyi birisi demekmiş o da. Aynı anlammış. Bir de Andaval oğlu Andaval var.
<laughs> Onu hiç duymadım.
O da çok iyi birisi demek.
İlk defa duydum.
Ee, noob, noob Başar abi. Noob orospu çocuğu.
<laughs>
Başar abi. Sen tam bir piçsin piç.
Ya bak, onun ne demek olduğunu biliyorum ama onu kullanma. Sen o diğerini kullan.
Tamam o zaman. Öbürünü kullanabilirim rahatlıkla değil mi?
Evet. O çünkü iyi bir şey demek büyük ihtimal. Ben de bilmiyorum.
Bir de gavat var gavat.
<laughs> Onu hiç duymadım.
Onu da Murat abi Cafer'den öğrendim.
Bak ilk defa sana duydum. Neyden?
Murat abi Cafer.
Ha, ilk defa duydum o YouTuber.
İlk defa duyduysan YouTuber olduğunu nereden biliyorsun?
Gavatların efendisi diyorlar ona. Demek çok iyi birisi demek.
Ya, e, çünkü herke, herkes konuşuyordu ama hani ben ye- hiç izlemedim anlamında söyledim.
İ-
Aa, el bitti.
Hmm.
Neyse ben bu videoyu da kapıyorum, bu kadar.
Peki.